Devlet.
Dur şimdi Avrupa'dayız da Avrupa Hun devleti var. Heh, evet devlet var burada doğru. Sen devleti kur yine oraya.
Tamam kurduğun gibi kurarım.
Tamam dur şimdi.
Dur tavşancık ama tavşancığım yok.
Heh, ben geldim.
Bey mi?
Heh. Bey bey bak çarşıdan kendime neler aldım bak. <laughs> Bakayım. Ha, kız bu ne, sen Avrupalı olmuşsun. <laughs> Sen bayağı Avrupalı olmuşsun ya. <clears throat> Ne yapayım, buranın çarşısında bunlar vardı. <laughs> İyi var. <laughs> Yakışmış yakışmış olsun, güle güle giy.
Dur ben görünmeyeyim, şu aradan geçiyorum.
Ya, aslında önemli değil. <coughs> Bir de ne merak ediyorum biliyor musun?